Çorbamızı yapacağız. Ölçüleri: bir diş sarımsak, bir kaşık salça, iki kaşık domates sosu, yedi bardak su, bir bardak kemik suyu. Bardağımın ölçüleri bu. Her bardağa bu şekilde bir, bir kaşık koydum. Her bardağa bir kaşık. sekiz bardak suyum var. sekiz bar, sekiz kaşık da tarhanam var. Yağı sarımsak kavrulacak kadar koyuyorum. Sarımsağı rendeliyorum. Sarımsak pembeleşinceye kadar karıştıracağım. Yavaş yavaş kavruluyor. Çok yakmayalım. Bir yemek kaşığı tereyağı. Bir kaşık salçamız. İyice ezelim salçamızı. Naneyi unuttum. İki yemek kaşığı domates sosu. Naneyi unuttum. Bir yemek kaşığı da nane. Nane daha bir şey katıyor tarhanaya. Sarımsakla beraber. Şimdi bir bardak kemik suyumu döküyorum. yedi bardak suyumu döküyorum.
sekiz bardak tarhanamı döküyorum. Kimi tarhanalar daha çok ince oluyor, koyu oluyor. Koyu olursa sonundan biraz su ekleyebiliyoruz. Topak olmasın diye bayağı on on beş dakika karıştıracağım. Koyu olacağı benziyor. dokuz bardak da olabilir. Kaşık fark ediyor. Tarhanamı kendim yaptım. Salçamı, nanemi bile kendim kuruttum. Domates sosunu kendim yaptım. Daha güvenilir. İçim rahat ediyor. Kendi yaptığımı kendim yersem. Tarhanayı yaparken de onu da paylaşırım sizlerle. Bol kese yoğurtlu, bol e, kapya biberli, bol soğanlı, bol yoğurtlu yapıyorum. Onu da paylaşırız zamanı gelince. Arkadaşlar tuz eklemedim. Şişe domatesim tuzlu, salçam çok tuzlu, tarhanam tuzlu, tuz atmadım. Sonundan isteyen atabilir. Devamlı karıştırıyoruz. Arkadaşlar çorbam hazır. Biz böyle koyu seviyoruz. Siz de ona göre ayarlarsınız. Şimdi koyacağım tabağımıza. Çorbam hazır. Turşuyu da ben kendim yaptım. Tıkır tıkır oldu. Afiyet olsun. Koyuluğu böyle. Afiyet olsun arkadaşlar.